GahrOyun'a hoş geldiniz. Bu sefer oyun videosu olmayacak. Burada Google'ınızın hemen gösteriyorum. Proxy hatası veriyor. Yani nereye girerseniz girin. Facebook. Gördüğünüz gibi proxy hatası veriyor. Bunun ayarının bozulmasının sebebinden biri yani çeşitli programlar, DNS değiştirme programları falan bunlar yapabiliyor. Hemen düzeltmek için Google Chrome'da ayarlar ve ayarlar seçeneğine girdiğimizde gelişmiş ayarı göster. İniyoruz. Proxy ayarlarını değiştirin. Şurada hemen yerel ağ ayarları ve evet, burada bir seçenek çıkacak. Yani DNS değiştirici bunu değiştiriyor. Bu yüzden de bağlanamıyorsunuz. O yüzden bu tiki kaldırıyoruz. Tamam. Tamam. Chrome'u kapatıp yeniden açtığımızda gördüğünüz gibi YouTube, ne oluyor? Facebook, hemen girelim. Normalde proxy hatası da verir burası. Google'da proxy hatası verir. Hemen gördüğünüz gibi Facebook'a girdim. Çıkalım şuradan. Lanet olsun. Facebook sevmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımıza. Yani bu tür çeşitli fix videoları gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.